Arkadaşlar merhaba. Öncelikle anlatacaklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Bugün güzel hisselerimiz var. Artı önemli şeyler var. Bildiğiniz gibi endeksimiz son günlerde şu desteklerde en son analizlerini yapıyorduk. Tekrar şu noktaya gelirse burada da durmayabilir, geçebilir diye bir yorumum olmuştu. Nitekim faiz indirimleri borsaya yaradı ve buradan hızlı bir şekilde yüzde yaklaşık 12 olması lazım. %13'lük bir primle yukarı doğru gitti. Şimdi artık tamam mı devam mı karar verme aşamasına geldik. O açıdan tekrar şu an endeks videosu arkadaşlar. Yani şu tepeleri görüyorsunuz, 3 kere denemişti. Şu an aynı noktaya gelmiş bulunmaktayız. Yani buradan hareketli ortalamalardan da bir miktar uzaklaştığı gözleniyor endeksin. Bakın burada 1300 selema 1516 seviyesinde. Buradan da bir miktar uzaklaştı. Nitekim bu 1300 selemadan ne kadar uzaklaşırsa aşağı tekrar geri gelme potansiyeli de o kadar olur. Bakın burada bu yükseliş trendinde ortalamayla beraber kademe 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 çıkmış. Şu an ortalamadan biraz ayrıldık. Hani bir miktar ortalamayı bekleme durumu söz konusu olabilir. Buradan düşecek demiyorum. Yatay bir dinlenme sürecine girebilir. Yani bir bayrak formasyonu gibi bir oluşum gelişebilir veya burada bakın ne var? Büyük bir fincan oluşumu söz konusu. Bunun kulbu şeklinde bir oluşum da gözlenebilir. Yani bu böyle bir büyük bir fincanı tamamladık. Herkesin bildiği gibi. Bunun bir kulbunu yapabilir. Bu kulbun dibi de tahminim 1300 selema 1520 seviyesi olur. Önümüzdeki hafta eğer buradan bir satış gelirse 1520'nin altı zaten artık <clears throat> olumsuz alana girer. Satış baskısı devam eder. 20 günlüğü 50 günlük ortalamaya doğru yolculuğa inebilir. O yüzden buradan en kötü senaryoda dönme potansiyeli var. Tabi direkt de basabilir. Endeks bu, bilemeyiz. Bazen ne olur? Buradan kırılım olur. Onaya gelip devam edebilir. Yani direkt düşecek diye bir kural da yok. Bir yükseliş devam eder. Bir zirve görürüz. Buradan onay yapar ve devam edebilir. Ama şu an için sanki burada bir yatay dinlenme sürecine girme potansiyeli daha yüksek gibi görüyorum endeks için. Garanti için de benzer durumlar söz konusu. Burada dirençlerimizi çizmiştik önceki videoda. Dirençlerimizi bakın hızlı bir şekilde endeksle beraber çok güzel geçti ve burada da garantinin dikkat edilmesi gerekir. Yani yeni pozisyonlar için uygun yerler değil. Bu direnç var çünkü burada. Dirence takılabilir. Tekrar aşağı 9.90'a kadar satış gelişebilir. Yani bu alanı doldurabilir garanti için. Ama burayı yine endeksle beraber bir kırılım 11'leri görüp ona yapıp da yoluna da gider mi? Ona bir şey diyemem. Ama şu an için endeks ve garanti bazında burada ciddi dirençlere yakın olduğumuz görülüyor arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Teknik tabii ki olumlu. Yukarı doğru devam ediyor. Burada da 10 seviyesinin üstünde kaldığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Benim yorumum bu. Buradaki tepenin altına inmediği sürece şu alanda bir süre geçirip buradan tekrar yukarı patlayacak gibi görünüyor. Şimdi naten tüm çıkışının 0.382 Fibo'su 32.90 33 seviyesi. Bu 33 seviyesini defalarca denemiş olduğunu daha önceki analizlerde de söylemiştik. Şu an burada yine tutunmuş olduğu gözleniyor. Yani buranın üstünde kalmaya çalışıyor hisse. Şu an için 13 selemanın üstünde olması burayı destek. Bakın burada destek haline getirdi bu bölgeyi. Bu gayet olumlu. Şu mavi çizginin üstünde burayı bir destek haline getirdi. Yalnız burada 34-30 seviyesi var. 34-30'un üstünü atabilirsek o zaman yukarı doğru 39 seviyesi ilk hedef. Oraya doğru bir yolculuğa çıkabilir. Şu an için kısa vadedeki bu satışın bir düzeltmesi var arkadaşlar. Bir yükseliş trendi değil. Sadece bir düzeltme söz konusu. Ama bu 50 günlüğün üstüne atıp üstünde kalabilirsek yukarı doğru ivmelenme potansiyeli var. Temel olarak ucuzluk vesaire onlardan bahsetmeyeceğim. Zaten onlar ortada arkadaşlar. Şimdi yeotk'te şurada bir analiz yapmıştık. 100. Burada satış gelmişti. Şurada bir analizde destek, önemli destek olduğunu söyledik. Tekrar geldi. 100 geçilir mi videosu var. Burada hemen geçilmeyebileceğini, bir konsolidasyon ihtiyacı olduğunu söylemiştik. Nitekim geldi. Şu an <clears throat> burada bakın 59 60 seviyesi yeotk'te tüm çıkışın %50 Fibo desteği. Yani 0.382 daha güçlüydü. Bu daha az güçlü bir destek. 0.618 daha güçlü bir destek kanımca. En kötü senaryoda buraya kadar sarkma gelişebilir. Ama buradaki baz senaryo çift dip yapar mı? Burada bakın böyle bir dip. Tekrar aynı seviyeye dip. Ve buranın aşılmasıyla bura kadar bir alanı, yani kısa vadenin hedefi 80-90, 80 seviyesi olabilir. Eğer ki burada çift dip senaryosu çalışırsa, şu an için tabii bunu söylemek için erken, satış baskısı devam ediyor. Burada fiyatın 60'lı seviyede destek olduğunu söyleyebilirim. Buranın altına dikkat edilmesi gerekir. 50'ye kadar sarkma yaşanabilir. Buradan bu şekilde sarkma yaşanabilir. Ama burada bir tutunma çabası söz konusu. 69'un üstüne atabilirsek 70'in üstüne 80 cepte olur gibi görünüyor. Şimdi kontrolmatik de burada çok güzel trend çalışmış arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada bakın başlangıç noktamız. Burada bir destek. Buradan tekrar şu ikisini birleştirecek olursak burada ve burada trendin mükemmel destek aldığı gözleniyor.
Şimdi tabii kontrol de çok gitti. Bu şu anki yeriyle %1000 yukarıda arkadaşlar. Yani dikkat etmek lazım. Çok güzel hisseler biliyorum. Ama pahalılık da var bir miktar. %800 gibi bir prim var. Şimdi YEO mu kontrol mü? Tabii YEO'ya bakalım. Şöyle YEO vs kontrol videosu yapacağım temel olarak. %250 yukarıda şu an için YEO. Kontrol %800-900 civarı yukarıda. Burada %1000'i gördüğü oldu. Dolayısıyla bu daha da yani yükselmesi biraz riskli olabilir. Şu an 70 burada önemli bir destek ilk aşamada. Alttaki Fibo desteği. Bakın burada dirençte fiyat. Burada 1, 2, 3 tane tepe var. Şu an için o tepede şurada bir satış gelmiş. Yine aynı tepelerde kabaca. Burada ne zaman tam şu an olumlu alanda teknik olarak yani 70'in üstünde kaldığı sürece yukarı potansiyel daha yüksek. Çünkü ortalamaların da üstünde, ortalamalar da al vermiş. Bu noktada güzel bir ivmeyle hisse yukarı doğru ivmelenmiş. Burada 85 önemli bir eşik. Burada 85'in üstüne atabilirse tekrar yeni zirveler gözlenebilir. Ama dediğim gibi bu hissede düşüş bekleyip almakta daha önemli. Yani bu destekte bakın bir iki kere çalışmış. Buradan tekrar bir satış gelirse bu destekte alıp yukarılarda vermek daha uygun olur diye düşünüyorum. Ama buradan olur da yükseliş devam eder ve 85'i geçerse o zaman yeni zirveler 100 gibi hedefler tekrar söz konusu olur. 100 geldikten sonra da ne olur? Burada fincanı tamamlarız. Kulbunu yapıp yoluna devam edebilir. Ama tabii pahalılık söz konusu, onu söyleyeyim. Bir yatay dinlenmede gibi görülüyor şu an için. Yani bu yükselişi bir süre daha sindirme durumu söz konusu olabilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Beğendiyseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar.